Hoş geldiniz arkadaşlar. Android Auto uygulamasını kablosuz olarak araç multimedya ekranlarımıza nasıl bağlarız onları göstermeye çalışacağım. Uygulamaları nasıl indiririz, güncel halini nerede buluruz, linklerini açıklamalar kısmında veriyor olacağım arkadaşlar. Adım adım sizlere tarif edeceğim. Yine bizleri izleyip e, takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi uygulama adımlarına geçelim. Telefonumuzun ayarlar kısmını bulup giriyoruz arkadaşlar. Buradan uygulamalar kısmına gireceğiz. Uygulamalardan da uygulamaları yönet ve bu boşluk kısmına Android Auto yazıp arkadaşlar seçeneği bulup giriyoruz. Buradan ayarlar yapmamız gerekiyor. Buradan da aşağı indirildiğimizde uygulama izinlerini görüyoruz. Hepsine izin veriyorsunuz arkadaşlar. Hiçbirinin reddolmaması lazım. Reddolursa düzgün çalışmaz. Buradan bildirimleri kontrol edin. Hepsinin açık olması lazım. Hepsinin e, mavi tikli olması lazım. Tabi sizin telefonunuzun versiyonuna, durumuna göre bunları e, lütfen ayarlayın. Eğer buradan herhangi bir izni atlarsanız arkadaşlar e, olumsuzluklarla karşılaşabilirsiniz. Aşağı iniyoruz. E, mobil veri kullanımının da açık olması lazım. Bazen bu bize özel kapatılabiliyor. Kapatabiliriz yani. Bilinmeyen kaynaklara da izin vermeniz gerek arkadaşlar. Gerek ki e, uygulamamız doğru düzgün çalışsın. Buradan geri geliyoruz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Android Auto uygulamamızı bulup onun içindeki ayarları kontrol edeceğiz. Bunu da nereden yapıyoruz? Üste gelelim şöyle. Burada bağlantı ve paylaşım var. Buraya girdiğimiz zaman en altta Android Auto uygulamamızı gördük. Bağlantı paylaşımda. Tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Android Auto'nun içine girdik ve burada bazı seçenekleri kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle yukarıdan baktığımız zaman E, telefon kilitliyken açık konuma getiriyoruz. Başlat seçeneğini. E, görüyorsunuz seçeneklerimizde açık olan kablosuz Android Auto, bu da açık gördüğünüz gibi. En altta arkadaşlar sürüm var. Bu sürüme birkaç kere tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bize geliştirici seçeneklerini açacak arkadaşlar. Aynı e, telefondaki sürümler gibi. Sağ üst köşede üç tane noktaya tıklıyoruz. Geliştirici ayarlarına girdik arkadaşlar. Hemen açıldı gördüğünüz gibi. Burada da bir sürü seçenek var. Tekrar inceleyebilirsiniz. Burada alttan bilinmeyen kaynakları tikini tıklıyoruz arkadaşlar. İşaretliyoruz. Buradan geri geliyoruz. Android Auto ile burada işimiz bitti şu anda. Birinci seçenek olarak A A Store'dan, Android Auto Store'dan Fermata Auto uygulamasını nasıl indireceksiniz arkadaşlar onu göstereceğim. Bu, bu uygulamanın linkini açıklamalar kısmına vermiş olacağım.
Siz bu uygulamaya girdiğiniz zaman yükledikten sonra Fermata Auto'yu buluyorsunuz. Bu A A Store'daki uygulamalar çok güncel olmuyor arkadaşlar ama ben yine de size indirmeniz için vereceğim. Ayrıca bu Fermata Auto kontrolünü de ve diğerinin de linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar zaten uygulama indirmesini biliyorsunuz. Tıklayıp indiriyorsunuz. İlk öncelikli olarak e, Fermata kontrolü indirin. Bu telefonun ekranında herhangi bir kısa yol atmıyor arkadaşlar. Bu direksiyonunuzdan e, YouTube'u ses açma kısmıyı kontrol etmeniz için uygulama üzerinden gerekli olan bir kontrol uygulaması. Daha sonra Fermata Auto'yu indiriyorsunuz. Bu A A Store'da güncel olmadığı için bakın versiyonu bir nokta yedi nokta yedi. O, güncel olmadığı için arkadaşlar çok önermiyorum ama e, diğerinde de e, farklı bir durum var. Ayda bir uygulama indirmeye izin verecek. Yani bu birinci uygulamamız değil de ikinci uygulamamızda. Onu da tek tek göstereceğim. Öncelikli olarak biz buradan nasıl kuruyoruz? Ekranda izlediğiniz gibi e, Fermata Auto e, kontrolü seçtik ve daha sonra Fermata Auto bir nokta yedi nokta yedi, yani şu an bu tarihteki güncel versiyon bu olduğu için bunu indiriyoruz. Güncel versiyon derken arkadaşlar bu tarihteki güncel versiyon bu değil. Bu A A Store'daki bir önceki versiyon. O yüzden e, şimdi bunu kurduktan sonra da diğer uygulamada nasıl indiririz onu göstereceğim. E, tabii ben uygulamaları size vermiş olacağım. E, son vereceğim ikinci uygulamada da daha güncel versiyonları bulabilirsiniz ama onda indirme sınırı var. Ayda bir tane uygulama indirmenize izin verecek arkadaşlar. Şimdi uygulamamız gördüğünüz gibi install'un altındaki bar dolduğunda e, tamamlanmış olacak. Şimdi bekliyoruz. Uygulamayı yükle dedik. Bu arkadaşlar uygulamaların hepsine e, tüm izinleri vermeniz gerekiyor ki bir nevi telefondaki tüm her şeyi kontrol edebilsin. E, dosyalarınıza ulaşıp e, size e, telefonunuzu yansıtabilsin. Yani uygulamalara izin vermezseniz eğer yansıtmayabilir. Uygulamamız bu şekilde açıldı. Şimdi buradan geri geliyoruz. Evet, çıkalım. Şimdi arkadaşlar Fermata Auto uygulamamızın üzerine basılı tutup uygulama bilgisine girdikten sonra tüm gerekli izinlerin açık olup olmadığını, açık değilse de e, açmamız gerekiyor ki bakın mesela kameraya izin vermemiz gerekiyor. Ee, burada olduğu gibi konuma izin vermemiz gerekiyor. Daha sonra mikrofona izin vermemiz gerekiyor. Çünkü hareket halinde klavyeyi bize kullandırtmayacak. İzinleri kaldırıp yer aç. Bunu da kapatmamız lazım arkadaşlar. Çünkü izinlerin hepsini onayladık. Diğer izinlere bakalım. Evet, bunları da e, onaylamamız gerekiyor arkadaşlar. Hepsine izin vermemiz lazım. Yoksa e, uygulamalarımız düzgün çalışmaz.
Bildirimlerimize bakıyoruz. Bildirimlerimiz de açık. Mobil veri kullanımımız da açık. Burada sanırım başka bir şey kalmadı. Bilinmeyen kaynaklar da arkadaşlar, buna da izin vermemiz lazım. Çünkü bu uygulamalar e, özel yazılımlar arkadaşlar. Hani e, eğer izin vermezsek uygulamamız e, düzgün çalışmayacaktır. Yansıtma yapamayabilir kısıtlarından dolayı. Şimdi geri geldik. Fermata Kontrol uygulamamızın kısa yolu gördüğünüz gibi ekranda olmadığı için ayarlar kısmına girip bunun gerekli izinlerini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayarlara girdik, telefon ayarlarına. Buradan uygulamaları yönete gireceğiz. Uygulamaları yönetten Fermata Auto kontrolü bulmamız gerekiyor. Buraya yazdığımız zaman arkadaşlar Fermata Auto Kontrol gördüğünüz gibi geldi. Girdik ve gerekli izinlerin hepsini vermemiz gerekiyor. Kontrol edelim. İzinler reddedilmedi diyor. Diğer izinler, bildirimler. Bildirimleri de açmamız lazım. Bakın izin verilmemiş. Hepsine izin ver diyoruz arkadaşlar. Tek tek izin verelim. Bakalım burada başka. Bilinmeyen kaynaklar, bunu da açmamız gerekiyor. Buna da izin vermezsek çünkü uygulamamız düzgün çalışmayacaktır. Herhangi bir endişeye kapılmayan arkadaşlar, bu uygulamalar zaten arka planda çalışmayacağı için genelde bir problem olacağını düşünmüyorum. Buradan çıktık. Burada işimiz bitti. Şimdi eğer e, yansıtacaksanız arkadaşlar şu an yüklediğiniz uygulama üzerinden konum hizmetlerimizi, Bluetooth'umuzu, Wi-Fi'mizi ve mobil hizmetlerimizi açıyoruz. Yani bunların hepsinin açık olması gerekiyor ki uygulamamız direkt multimedya sistemimize kablosuz olarak bağlansın. Arkadaşlar ikinci uygulamamız da A A D Store. A A D Store'u yine linkini vereceğim açıklamalar kısmında. Buradan yükledikten sonra bende yüklüydü ama güncelleme gelmiş. Şuradan tekrar indireyim. Ee, bu şekilde de Fermata Auto'yu buradan indirebilirsiniz. Bakın verdiğim link bu şekilde olacak. bir nokta dört nokta dört. Ee, bu da güncel versiyonuymuş A A D'nin. Yalnız bu A A D uygulaması e, ayda bir kere uygulama indirmenize izin veriyor. Oradaki uygulamaların hepsini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten. Ben bunu ikinci olarak size hani ikinci alternatif olsun diye tekrar gösteriyorum. Biraz önce araca bağlamamız için telefonun ayarlarını açtık ama e, ondan sonra hani bağlamadık. Şimdi bunu tekrar e, bu şekilde tekrar yüklüyoruz ki hani yapamayanlar veya o versiyonu indirmek istemeyenler buradan yüklesin diye bu şekilde. Şimdi bu uygulamamızda yükleyip tekrar Fermata Auto'yu bu uygulama üzerinden de indireceğiz. Bak göreceksiniz o buradaki versiyon daha güncel.
E, A A D uygulaması. Bu da bu da bir store arkadaşlar. Bunun içinde de bir sürü gördüğünüz gibi e, carstream falan bir sürü uygulama var. Burada Fermata Auto uygulamasını görüyorsunuz ve bir indirme hakkınız var. Fermata Auto'yu seçtim. Ee, buna tıklayıp üstüne basılı tutarsanız bu şekilde bir açıklaması geliyor. Tıkladığınız zaman da ilk önce Fermata kontrolü indiriyor. Daha sonra da Fermata Auto'yu. İzin ver dedim. Erişime izin veriyorum. Aslında bu uygulamanın da izinlerini açarsanız arkadaşlar böyle izinleri daha sonra istemek zorunda kalmaz. Direkt zaten e, yüklemeye başlar. Üzerine tıkladığınızda arkadaşlar bakın bir nokta sekiz nokta on bir. Gördünüz mü? Güncel bir versiyon. Yükle dedim. Şu an yükleniyor dedi. Sol üst köşede de zaten arkadaşlar indirme yaptığı zaman hani bir şey olmuyor diye e, uygulama çalışmıyor zannetmeyin. E, indirdiği megabaytları gördüğünüz zaman zaten bir tepki veriyor uygulama. Fermata Auto'yu indir, e, kontrolü indirdikten sonra Fermata Auto'yu indirecek arkadaşlar. Siz iki tane uygulama yüklensin mi yüklensin mi dediğinde reddetmeyin. Ben burada sadece kontrolü indireceğim. E, Fermata Auto yüklü olduğu için indirmeyeceğim ben. Siz reddetmeyin. Eğer reddederseniz Fermata kontrolü indirir. Masa üstünde hiçbir şey göremezsiniz. Ve Fermata Auto'yu indirmediğiniz için de maalesef uygulamayı çalıştıramazsınız. Hani bu uygulamadan denerseniz. Gördüğünüz gibi burada yüklemek istiyor musunuz dedi. Yükle dedik. Fermata kontrolü öncelikli olarak yükleyecek. Daha sonra uygulamaya geri dönüp Fermata Auto'yu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu açmanıza gerek yok. Buradan geri gördük. Gördünüz mü? Fermata Auto yükle. Ben yüklemeyi yapmadım, iptal ettim. Ve indirme hakkınız arkadaşlar kalmadı. Artık indiremezsiniz. Ee, o yüzden söylediğim gibi ikisini de ard arda indirip kurun. Uygulamalar hazır arkadaşlar. Üst taraftan Wi-Fi'mizi, mobil internetimizi, Bluetooth'umuzu, konum hizmetimizi açıp aracımızın yanına gidiyoruz. Multimedyamız açık zaten. Ben size şu an telefonumuzdan e, telefon araca bağlandığında hangi uyarılar geliyor onları gösteriyorum. Bakın. Hepsi otomatikman açıldı. Ben konumu açmamıştım. Onu da açtım. Bu harita hizmetleri için konum gerekli arkadaşlar. Hepsini açtıktan sonra bu şekilde görüyorsunuz zaten. Şimdi aracımıza geçtik arkadaşlar. Aracımızın multimedyası Wi-Fi özellikli. Mutlaka Wi-Fi'nin, araç multimedyasının Wi-Fi'sinin açık olması gerekiyor ki kablosuz bir şekilde e, telefonumuza bağlansın. Eğer bu özelliği yoksa zaten bağlanmayacaktır. İkisini de açtığımızda hem telefonumuzu hem multimedya sistemimizi otomatik olarak çok hızlı bir şekilde bağlanıyor arkadaşlar. A P P'sine bastım. Burada Mi dokuz telefonumuz otomatik bağlanmasını bekliyorum. Ben basmıyorum şu an. Bakın sağ üst köşede e, Sim kart çekim gücümüz geldi ve otomatikman bağladım. Ben dokunmadım. Burada da hemen haritamız geldi. Haritamızı kapatalım ve e, aşağı indirdiğimizde Fermata e, Kontrol ve Fermata Auto'yu görüyoruz. Fermata Auto'ya tıklayalım. Fermata Auto'ya tıkladığımızda YouTube otomatik olarak açılıyor. YouTube gördüğünüz gibi alttaki şeyde var ve sağ e, köşede bir arama e, çubuğumuz var. Buraya tıkladığımız zaman araç hareket etmiyorsa eğer klavyeden yazabiliriz. Ama araç, araç hareket ediyorsa mikrofon işaretine basılı tutup mesela güneş, güneş diyorum burada. Güneş dediğim an e, ekrana yazacak otomatik olarak. Veya siz e, sanatçı ismi söyleyebilirsiniz veya başka bir şey YouTube'da aradığınız herhangi bir şey yazdığınızda, söylediğinizde pardon, otomatik olarak e, YouTube bulacaktır bunu. Bu kablosuz olarak telefonumuza bağlı. Bakın alttan web tarayıcımız var. Web tarayıcımızda da mesela güzel sözler yazmışız. Otomatik olarak web tarayıcımız geliyor. Altta değişik yansıtma seçenekleri de var arkadaşlar. Mesela I P T V'miz var burada. I P T V. Buradan eğer I P adreslerini biliyorsanız bakın ayarlar var sağ üst köşede. Sağ alt köşede pardon. Buradan farklı ayarlara girebilirsiniz. Hepsini seçebiliyorsunuz. Söylediğim gibi araç, araç hareket etmiyorsa klavye çıkar. Araç hareket ediyorsa buna izin vermeyecektir ve sizi dinleyecektir. Mesela Galatasaray Fenerbahçe dedik ve eski e, maçlardan bir tanesi geldi. Bunlar hep internet üzerinden ve arkadaşlar kablosuz. Özellikle söylüyorum. E, telefonumuz aracımıza, multimedya sistemimize kablosuz olarak bağlı. Aracımız Skoda Kamiq. Multimedya sistemi Wi-Fi'li. Şu an YouTube'da yüklü olan Galatasaray Fenerbahçe maçı gösteriyor arkadaşlar. Şu oktan, küçük oktan geri gelip farklı seçeneklere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz burada canlı yayınlar, canlı televizyonlar da izleyebilirsiniz. YouTube üstünden yayın yapan kanalları sadece. Burada bir arama geldi bize. Bunu bir reddedelim. Şimdi arkadaşlar burada N T V, C N N Türk gördüğünüz gibi tıkladığımda canlı olarak haberleri izleyebiliyorum. Ee, buradan sağ küçük oktan tekrar geri gelip gördüğünüz gibi arama yapabiliyorum. İşte ne bileyim N T V canlı yazdım. Mesela N T V'ye bastım. N T V e, televizyon haber programını izleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi canlı şu an. Başka canlı kanallar da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi farklı uygulamalarımız var. Hepsi güzel. Uygulamaların linkleri açıklama kısmında var arkadaşlar. Kanalımıza abone olup desteklerseniz seviniriz. Yeniden yeni daha faydalı içeriklerle birlikte olmayı umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.